Techolay'dan herkese merhaba. CES 2025 fuarı için Las Vegas'tayız ve AMD bu sene fuarda yeni işlemcilerini tanıttı. Sadece masaüstü değil, mobil için ve aynı zamanda taşınabilir konsollar için de işlemciler tanıttı. Sırayla bunlara teker teker bakalım isterseniz. İlk işlemcimiz 9950 X3D. Zaten bu işlemcinin piyasaya çıkmasını bekliyorduk. Zira 9800 X3D piyasaya çıkmıştı. AMD bunun 16 çekirdekli sürümünü de piyasaya sürdü. Kısaca özelliklerine bir bakalım işlemcinin ama AMD daha sunumun başında şunu söylüyor. Dünyanın en iyi oyun ve içerik üretme işlemcisi. 16 adet Zen 5 çekirdeği olacağını zaten biliyorduk. 5.7 GHz boost frekansına çıkacak işlemci ve toplamda 144 MB ön belleğe sahip. AMD burada performansı bir önceki nesille karşılaştırmış. 7950 X3D'ye göre 40 farklı oyunda ortalama %8 daha yüksek bir performans sunuyor 9950 X3D. Yine aşağıda ufak bir not görüyoruz. Testler 1080p'de yapılmış, mümkün olduğunca işlemciye daha fazla yük bindirmek için. İkinci sunumda AMD Intel'i adeta öldürüyor arkadaşlar. Core i9 285K ile karşılaştırıldığında 9950 X3D 40 oyunda %20 daha yüksek bir performans sunuyor. Yaratıcı uygulamalarda da 7950 X3D'ye göre %13 daha yüksek performans sunduğunu görüyoruz. Yine Intel ile karşılaştırdığımızda da %10 daha fazla performans görüyoruz. Intel'de oyunlardaki fark daha fazlaydı fakat yaratıcı uygulamalardaki fark daha az. Bunun sebebi Intel işlemcilerde daha fazla çekirdek yer alması. Tabi 9950 X3D yüksek fiyata sahip olacak. Bu bağlamda herkes için erişilebilir olmayabilir. Bu bağlamda AMD 9900 X3D işlemciyi de piyasaya sürüyor. Bu işlemcide 12 çekirdek 24 thread'e sahip ve 5.5 GHz boost frekansına çıkabiliyor. 140 MB ön belleğe ve 120 Watt'ta TDP değerine sahip. Evet, AMD hali hazırda 9800 X3D ile rakipsiz olduğu masaüstü PC pazarında konumunu daha da sağlamlaştırmış oldu. Kullanıcılara zaten yüksek oyun performansına ek olarak daha fazla çekirdek sunan modelleri de piyasaya sürmüş oldu. İşlemciler yakın zamanda satışa çıkacak arkadaşlar. Peki siz bu işlemcilere yükseltme yapmayı düşünüyor musunuz arkadaşlar? Yorumlarda görüşlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda AMD'nin mobil 3D V-Cache'li işlemcilerine bakacağız. Laptop pazarı kızışacak.